Önce tarih atarım. Bir şey yazarken.
Çok güzel, çok harika. Yazar olduğun için tecrübelisin.
Evet. Evet.
Bravo.
13 Ocak 2025, düzeltiyorum 26, günlerden salı. Salı günlerini, tabi İstanbul'un fethi de salı günü olmuştur. Ben salı günlerini seviyorum.
İnşallah.
Pazartesini daha çok seviyorum. Çünkü alemlerin efendisi Peygamber Zişan Efendimiz salı günü, düzeltiyorum, pazartesi günü Rebiül Evvel ayının 12.
Pazartesi günü
gecesi yeryüzünü şereflendiriyor. O açısından pazartesi günü çok seviyorum. Zaten pazartesi Efendimizin teşrifinden sonraki gün salı. Salı da İstanbul'un fethi.
ne kadar harika.
Fethedildiği gün.
Ne kadar harika.
Tabii o açıdan günlerin güzelliklerini böyle sıralarken çok anlam, hepsi anlam yüklü.
Evet.
Çarşamba gününde şöyle bir şey var. Rabbimiz bütün nurunu yeryüzüne ilk yansıttığı gün çarşamba günü olmuştur. O açıdan çarşamba günü yapılan hatimler vardır.
Evet.
O güne özel yapılan hatimler, dualar vardır. Onu da yapmaya gayret ediyoruz. Ve birçok tasavvuf ehli kardeşlerimiz onu yapıyorlar. Ne mutlu. İstifade ediliyor. Vatanımız için, milletimiz için, insanlık için hep dua ediliyor. Bizler de dua ediyoruz. Evet kıymetli dostlarım, şu anda görüntülerden Karadeniz'in en kaliteli, en güzide büyüklerimizden Heybeci Musa Baba şu anda görüntülerde bir vapur seyahatinde beraberiz. Şöyle biraz daha şey yapalım.
Evet.
Evet. Ve ay yıldızı bayrağımız alnında böyle dalgalanmasa bile hemen ilk dikkatleri çekiyor. Böyle sakalı da böyle pirivani, değerlerimize bağlı, milli hassasiyeti var. Evet. Şimdi bunu göndereceğim size.
İnşallah.
Musa Baba, sen iyi bir babasın. Güzel evlatlar yetiştirdin. Kısa da olsa şöyle.
Size de Cenab-ı Allah nasip eylesin.
Amin.
İyi bir eş, ondan sonra evlat.
Amin, amin. İnşallah. İnşallah. Ben inan ki çok çok memnun oldum. Şöyle bir denizi de bir gösterelim mi?
Evet, evet.
Şöyle, evet.
Böyle anılar, hatıralar çok kıymetli, çok değerli.
Çok önemli, çok önemli.
Bir bakıyorsun bundan 10 yıl önce, 15 yıl önceki Fatih'le şimdiki Fatih farklı. Fiziken değişiyor. Şimdi Musa Baba, evet şu anda dinç görüyorum, enerjik görüyorum. Ama tabii 15 yıl önce daha da enerjiktir haliyle. Bir fidanı diktiğin zaman fidan olarak kalmaz, büyür. Ondan sonra belli bir zamandan sonra meyve vermeye başlar. Onun ağacın da bir fiziği vardır. Gövdesi kalınlaşır. Çapı, alanı genişler değil mi? Ağacına göre bu değişir tabii. Evet, kıymetli dostlarım, böyle kısa bir çekim de olsa
Evet.
Musa babamızla şöyle güzel bir anıyı, hatırayı paylaşmış olduk. İnşallah geleceğim. Özel olarak geleceğim inşallah Trabzon'a.
İnşallah. Evlendiğin zaman eşinle bekleriz, misafir ederiz sizi.
Sakın yalnız gelme diyorsun. <laughs>
Yalnız da gelirsen arkadaşlık ederiz efendim.
Eyvallah, sağ ol. Allah razı olsun.
Ama eşinle gelirsen daha iyi olur.
İnşallah.
Yani senin mutluluğun için.
Dua buyur. Allah razı olsun.
Bizi dinleyen bütün arkadaşlara da Esselamu Aleyküm.
Evet. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, var olun. Evet, bir sonraki çekimde görüşmek üzere.
Dinç olalım, deri olalım, seri olalım. Yaşımızı sevelim, eşimizi sevelim, işimizi sevelim. Allah yolunda olalım, korkmayalım.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Evet, görüşmek üzere.